Herkese merhabalar. on dokuzuncu denememizin fizik soru çözümüyle karşınızdayım. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Buna göre hangileri doğru olabilir diyor. Sütün yoğunluğu içinde barındırdığı yağ oranına bağlı olarak bin yirmi sekiz kilogram bölü metreküp ile bin otuz beş kilogram bölü metreküp arasında değişir. Süt içinde yağın oranı arttıkça sütün yoğunluğu azalır. Bunu bir öncelikle not alalım. Yağın oranı arttıkça sütün yoğunluğu azalır. Bir süt firması A köyünden, B köyünden ve C köyünden satın aldığı aynı sıcaklıktaki sütlerin yoğunluklarını ölçtüğünde A köyünde bin yüz, bin üç, B köyünde bin yirmi dokuz, C köyünde bin otuz iki olarak gözlemliyor. Demek ki A köyünde satın alınan süte su karıştırılmıştır olabilir. B köyündeki satın alınan sütteki yağ oranı C'dekinden fazladır. Çünkü yağ oranı arttıkça sütün yoğunluğu azalır olabilir. Köylerden alınan sütlerin birim fiyatı sabit olacak şekilde kütlesi ölçülerek her bir köyden eşit kütlede satın alınırsa A köyünden hacimce daha fazla süt alınmış olur. Kesinlikle öz kütlesi küçük olduğu için hacmi büyük olacak. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkıdır. K lambasının gücünün P'den büyük olması için hangi anahtarlar kapatılmalıdır? K lambasından geçen akımı arttırmam lazım. Bu da arkadaşlar eşdeğer direnci azaltmam lazım. Ama K'ye paralel olan S bir anahtarını kapattığımda K'den geçen akım değişmez. Toplam akım artsa dahi eşdeğer direnç azaldığı için yine oran olarak akım ikiye bölüneceğinden değişmez. S ikiyi kapattığımda şu iki direnç kısa devre olacaktır. Eşdeğer direnç azalıp akım artacaktır. Ki K'den geçen akım ana kol akımı olur. S biri kapatmadığım takdirde. S üç anahtarını kapattığım takdirde bu direnç, yani bu lamba kısa devre olacaktır. Eşdeğer direnç azalacaktır. Akım artacaktır. E şıkkı sorumuzun doğru cevabı. Şekilde boyutları aynı olan X ve Y çubukları üzerindeki yük miktarları eşittir. X ve Y çubukları nötr yalıtkan bez parçaları ile uçlarından tutularak özdeş ve nötr olan A ve B elektroskoplarının topuzuna ayrı ayrı dokunduruluyor. A'daki açıklık B'den daha fazla, demek ki A'daki yük miktarı B'den daha fazla. Şimdi arkadaşlar ama burada her şey özdeş diyor. Demek ki A yani X iletken Y yalıtkandır. Başka bir bilgi vermeye gerek yok. X'te kalan yük miktarı Y'den fazladır. Açıklığın bununla bir alakası yok. Dokuma işleminden sonra nötr hale gelmiştir diyor. Biri iletken, biri yalıtkan. Yükler bölge şey oransal olarak eşit paylaşılmaz. A şıkkı cevabımızdır. Şekilde verilen akvaryumun içerisinde boyutları aynı olan mor renkli balık ile kırmızı renkli balığın su yüzeylerine uzaklıkları eşittir. Eda ve Engin sırasıyla mor ve kırmızı renkli balıklara normale yakın doğrultuda baktığında, unutmayın sevgili gençler, çok yoğundan az yoğun ortama bakarsan uzakta bakarsan uzakta, azdan çoka bakarsan yakında görürsün. Eda'nın mor renkli balığı gördüğü yerin su yüzeyine uzaklığı Engin'inkinden daha uzaktır diyor, küçüktür diyor. Yanlış arkadaşlar. Çünkü ikisi de aynı yerde kırılacak. Nereden baktığımızın bir önemi yok.
Tabii ki de Engin su yüzeyine yaklaştığında kırmızı ve mor. Mor daha fazla kırılacaktır. Aynı yatay hizada görmesi imkansız. Suyun sıcaklığı daha büyük olursa arkadaşlar tabii ki de sıcaklık arttığında kırılma indisiyle ilişkisi olduğundan o yüzden kesinlikle uzaklıkları değişmez diyor. Değişecektir. En basit örneği suyun öz kütlesi azalacaktır sıcaklık arttığı için. Hacim artıyor, öz kütle azalır. Balıkların bulunduğu konum değişecektir. E şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Bir tepenin yamacında aynı yatay konumda bulunan üç kardeşin kütleleri eşit. Üç kardeşin bir dağın zirvesindeki aynı rakıma tırmanıyorlar. Tırmanma süreleri farklı. Alınan yollar hakkında bilgim yok arkadaşlar. O yüzden eşit diyemem. Yer çekimi kuvvetine karşı yapılan iş M G H formülüyle hesaplanır. Kesinlikle eşittir. Neden? Kütle eşit. Direkt yükseklik bakıyorum. Ortaya çıkardığı güç, yapılan iş yani M G H bölü zamandan, tamam, yer çekimi kuvvetine karşı yapılan işler eşit bile olsa zamanlar farklıdır. O yüzden eşit olmaz. B şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Özdeş tuğlalar ve özdeş süngerler kullanılarak bazı deneyler yapılıyor. Şekil birde tek tuğla geniş yüzeyi sünger üzerinde olacak konumda. Şekil ikide tek tuğla dar yüzeyi sünger üzerinde olacak konumda. Şekil üçte ise iki tuğla geniş yüzeyleri üst üste olacak konumda ve şekil dörtte ise geniş yüzeyleri sünger üzerinde olan tuğlanın üzerine dar yüzeyi alttaki tuğlaya değecek konumda bulunuyor. Hangisinde diyor bize basıncın kuvvet ile olan ilişkisi. O zaman yüzey alanları aynı olacak. Ağırlık farklı olacak. Tamam. bir iki, bir üç diyorum pardon. Kesit alanı ilişkisi ise arkadaşlar üç bakalım. Şimdi kullanılmadan da yukarıdaki ilişki gözlenebilir diyor. Şimdi bir dördü kullanabilirim. bir üçü kullanabilirim. Tamam. Ardından burada bakalım. Şimdi kesit alanı ilişkisinde bir iki kullanıyorum. O zaman bir ya da ikiyi kullanacağım. E arkadaşlar üç veya dördü kullanmam şu an saçmalık. Çünkü üçte dörtte de ağırlık da aynı arkadaşlar. Yüzey alanı da aynı. O zaman bir ilişkiyi kullanamıyorum. on dokuzuncu deneme son soru. Yatay bir düzlemde bulunan şekildeki üç farklı yolun uzunlukları eşittir. K'den L'ye, M'den N'ye, P'den R'ye gidiyor. Öncelikle arkadaşlar yer değiştirmeler eşit mi? Değil. Çünkü bakın sevgili gençler böyle bir durum. Şimdi bunu böyle yaptık. Bu da böyle oldu. Yer değiştirmelerim eşit değil. Normalde eşit olan ne olurdu? Yer değiştirme oldu ama soru farklı. Yani burası on, burası on. E, yirmi, burası yirmi, burası da yirmi. Ama o zaman burası yirmi ise iki pi r bölü iki yirmi ise o zaman ben üç çarpı r'den yani pi'yi üç aldım. R'yi yirmi bölü üç buluyorum. Yer değiştirmeyi de kırk bölü üç buluyorum mesela. Ama burada yer değiştirme on kök iki eşit değil. Alınan yollar eşit. Alınan yol bölü zamandan sürat eşittir.
Yalnız bir A şıkkı doğru cevabımız. on dokuzuncu deneme bitti. Artık bu simayı bir deneme daha göreceksiniz T Y T için. A Y T için zaten devam edeceğiz videolarımıza. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum gençler.
on dokuzuncu denemenin sekizinci sorusu aşağıda bazı bileşik ve atomların elektron dağılımları gösterilmiştir. Buna göre aşağıda verilen Lewis yapılarından hangisi yanlıştır diye soruyor. Dağılımlara da baktığımızda lityum iki bir iken yani iki bir olan lityum yine flor iki yedi iken saydığınızda buradan gençler bir tanesi buraya doğru hareket ediyor ve lityum baktığımızda artı bir olacak. Aldığında flor da eksi bir olacak diye söyleyelim. E, magnezyum iki sekiz iki iken oksijen de iki altı iken şöyle gösterelim. iki elektron buraya gidecek. Magnezyum artı ikiye dönüşecek. Oksijen de baktığımız zaman eksi iki olacak. Ve birbirlerini elektrostatik çekimle çekecekler. Lityum florür, magnezyum oksit oluşacak. Helyumun iki elektronu var. Ve yine aynı şekilde azotun iki beş olduğunu görüyoruz. Oksijenin de iki altı olduğunu görüyoruz. Ve buna göre lityum florun Lewis yapısını yazmış. E burada zaten yukarıda lityum florür yani lityum artı F eksi birbirini çekecek. Bu şekilde gösterilir. Magnezyum oksit yine benzer bir şekilde burada e, katyonlarda zaten nokta yazılmıyor gençler. Anyonlarda köşeli parantez oluyor. Bu da doğru bir gösterim. Artı iki eksi ile elektrostatik çekimle birbirini çekmiş. Helyum e, yanlış olmuş gençler. Helyum iki olduğu için e, bu iki elektronun yani değerlik elektron sayısı ikidir. Ve bu iki elektronu böyle tek tek normalde e, değerlik elektronlar birer birer yazılır ama helyum baktığımız zaman e, soy gazı olduğu için bunları gençler bir arada yazmanız gerekiyor. Yani ayrı yazarsanız bu şekilde şöyle yazarsanız bağ yapacak anlamına geliyor. Helyum soy gazı olsun bağ yapmaz. Bu şekilde yani şurada baktığım zaman iki noktayı beraber yazmanız gerekiyor. O yüzden C şıkkı yanlış. Doğrusu iki elektronun yan yana olması diye söyleyelim. Baktığımızda E ve D şıklarında da oksijen altı olduğu için altı nokta olması gerekir. E yine azot beş olduğuna göre etrafında beş nokta olması gerekir. Yani bunların da doğru olduğunu görüyoruz. dokuzuncu sorumuz K, I, M, Y ve A atomlarının proton ve nötron sayısı aşağıdaki grafikte verilmiştir diyor. Buna göre aşağıda verilen yargılardan hangisi yanlıştır? Hemen tek tek değerlendirelim. K ve Y izotop atomlardır diyor. Yani proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı. Hemen K ve Y'ye baktığımızda gençler burada şöyle e, buradan proton sayıları aynı, nötronların farklı olduğunu görüyorsunuz. Yani izotop atomlardır, doğru. Y ve A izoton atomlardır diyor. Yani nötron sayıları aynı. Hemen Y ile A e, baktığımızda A'ya bakıyorum. O da yine şuradaki ikisi. Dolayısıyla bunların da nötron sayılarının aynı olduğunu, yani Y'nin de A'nın nötron sayısı N tane ve farklı atomlar olduğu için bu da doğru. I ve A'nın kimyasal özellikleri aynıdır diyor. I ve A'ya baktığımızda gençler e, burada proton sayısının, yani şuraya bakacağız. Proton sayılarının I ve A'da aynı olduğunu görüyoruz. Yani bunlar aynı tanecikler, e, yani aynı atomlar. Ancak nötronları farklı. Yani bunlar izotop atomlar. I ve A izotop atom olduğu için kimyasal özellikleri aynıdır diye söyleyebiliriz. E, M ve A izobar atomlardır diyor. İzobar e, kütle numarası aynı. Yani baktığımızda proton artı nötron toplamı, yani bir sembol etrafında gençler proton sayısıyla nötron sayısı toplamı kütle numarasını verir ve kütle numarası aynıysa izobar deriz. M ve A'ya bakarsak M gençler nötronu N artı bir, protonu P artı bir. Yani M için baktığımızda proton artı e, nötron toplamı P artı N artı iki olmuş oluyor. A'ya bakarsak A için hesaplarsak e, N ve P artı iki. Yani N nötronu var, P artı iki de protonu var. Dolayısıyla N P artı iki. Yani baktığımızda proton artı nötron toplamı sayısı, yani sayı verdiğinizde bunların eşit olduğunu görüyorsun. Yani bunlar izobardır. Doğru. Ve M ve Y'nin kütle numaraları arasındaki fark dörttür diyor. Hemen şurayı tekrar temizleyelim gençler. Burada baktığımızda M ve Y'ye bakacağız. M ve Y'ye bakarsak, yani şu ikisine bakacağız. Kütle numaraları diyor. Yani az önceki D'deki gibi hesaplayacağız. N ve P toplamına bakmam lazım. Yine M için de e, N ile P toplamına bakmam lazım. E, topladığımızda Y için N artı P oluyor kütle numarası. M için bakarsak e, N artı bir ile P artı bir, yani N artı P artı iki. Zaten yukarıda hesaplamıştık. Bu sayıyla bu sayı arasında iki fark var. Dolayısıyla fark dörttür dediği için yanlış. Yani cevabımız E şıkkıdır diyoruz. Onuncu sorumuz kapalı bir kapta gerçekleşen tepkimesine ilişkin kütle zaman grafiği yukarıda verilmiştir. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? Hemen tepkime şuraya alalım gençler. N iki ile üç H iki ve iki N H üç tepkimesi var. Ve başlangıçta N ikiden yüz on iki almışız ve seksen dörde düşmüş. Yani elimizde başlangıç diyelim. Başlangıçta yüz on iki bundan var. H ikiden otuz var buraya göre başlangıç ve bunlar tepkimeye giriyorlar gençler. Tepkimeye de baktığımızda seksen dörde düşmüş. Yani doksan dört, yüz dört, yüz on dört, yani yirmi sekiz. yirmi sekiz gramlık bir harcama yapmışız. Aynı şekilde hidrojenden de otuz varmış ama yirmi dörde düşmüş. Yani aradaki fark altı. altı gramlık bir harcama yapmışız. Ve sonuç olarak yirmi sekiz altı tepkimeye giriyorsa o zaman da oluşacak olan üründe otuz dört gram oluşur diye söyleyelim. Tepkime yüzde yirmi beş verimle gerçekleşmiştir diyor. Stokiyometrisine bakarsak gençler iki tane N, e, buradan N on dört olduğuna göre normalde yirmi sekiz gram N ile, e, altı tane hidrojen altı gram yapar. Yani yirmi sekiz ile altı birleşebiliyor. Elimizde de bolca madde var ama birleştirememişiz. Ne kadar var diye bakarsak yüz on iki kaç katıdır diye düşünürsek bakın yirmi sekizin kaç katı var? yirmi, kırk, elli altı, yüz on iki, yani dört katı, e, madde vermiş. Yine altı, beş katı. Yani birinden dört kat, yani şu stokiyometrinin, e, katlarına olarak bakarsak dört kat N iki var, beş kat H iki var. Yani bunların gençler dörder kat kullanabilirdik normalde. Yani baktığımızda yirmi sekize altı birleşiyorsa, yirmi sekize altı birleşiyorsa yüz on iki, yani dört kat fazlası olduğuna göre bunun da dört katı, e, altı kere dört yirmi dört gram da bundan kullanabiliriz. Çünkü elimizde beş katı var.
Ancak e, burada gençler e, dört katını kullanamıyoruz. Normalde dört katını kullansak tamamı kullanmış o tam verimli olur. Ancak burada dört katını değil sadece e, yirmi sekiz gram kullanmışız. Yani baktığımızda yüz on iki yerine yirmi sekiz kullanmışız. O zaman burada verim düşük. Yani tamamını kullanmamış oluyoruz. Verim kaçtır diye düşünürsek yüzde ne kadardır deriz. Burada yüz on iki ile yirmi sekiz arasında dört kat vardı. Yani yüzde yirmi beş verim var diye söyleyelim. Yani normalde dört katını kullanıp yüzde yüz verime ulaşacaktık ama dörtte biri kullanıldığına göre verim yüzde yirmi beştir diye söylüyoruz. Yani tepkime yüzde yirmi beş verimle gerçekleşmiştir. Doğru. İkinci öncülde tepkimede altı N A tane yani altı mol hidrojen atomu içeren N H üç molekülü oluşmuştur diyor. Zaten otuz dört gram N H üç oluştuğunu biliyoruz. Yani iki mol N H üç oluşmuştur. E, iki mol N H üçte de ne kadar vardır gençler? Bakın iki mol N H üçte altı mol hidrojen vardır. Taneye dönüştürürsek altı N A tane hidrojen vardır. Soruda zaten altı N A tane yani altı mol oluşmuştur diyor. Doğru bir ifade. Tepkimede harcanan H ikinin normal koşullarda altmış yedi virgül iki litre hacim kaplar diyor. Burada e, soruda gençler altı gram harcamışız. E, burada bir mol H iki iki gramdır. Soruda altı gram kullandığımıza göre üç mol H iki kullandık anlamına gelir. Ve buna göre üç molde e, gençler altmış yedi virgül iki litre yapar. Çünkü bir mol yirmi iki virgül dört ise üç mol altmış yedi virgül iki. Normal koşullarda bu da doğru bir ifade. Ve buna göre baktığımızda e, birinciye de doğru demiştik. Yani bir, iki, üç bu ifadelerin hepsi doğrudur. Cevabımız E şıkkıdır diyoruz. on bir sorumuz yukarıda verilen karışım örnekleri ve bileşenler ayırma yöntemleri eşleştirdiğinde hangi ayırma yöntemi açıkta kalır diye sormuş. Hemen eşleştirmemizi yapalım. Demir ve kükürt tozu karışımı ki demir tozunu görünce aklımıza direkt gençler mıknatıslanma gelir. Yani baktığımızda buradan şöyle eşleştirmiş olalım. Ve e, yine üre, ürik asit kan karışımı. E, kan e, gençler genelde hep ne diyoruz? Diyaliz e, aklımıza geliyor. Burada diyalizi vermiş. Yani B'yi buradan üç ile eşleştirmemiz gerekir. E, çamurlu ıspanak ve kolonya var. Etil alkol su karışımı kolonya. Kolonyada ayrımsal damıtmada kullanılıyor biliyorsunuz. Kaynama noktası farklı birbirinden ayırabiliyoruz. Geriye ayrımsal kristallenme ve flotasyon kaldı. Çamurlu ıspanağımız var örnek olarak. Çamurlu ıspanağı e, ayrımsal kristallendirme mi yapabiliriz? Flotasyon mu? E, bir kere çamurlu ıspanaktaki çamurlar gençler e, ve ıspanağı düşündüğüm zaman e, suya attığınız zaman ıspanak suda yüzer. E, çamur e, dibe batar ve birbirinden ayırırsınız diye söyleyeyim. Yani flotasyonla çamurlu ıspanak e, olur. Ayrımsal kristallendirme ise gençler yine çözünürlük farklı ayırma yöntemlerinden bir tanesi. Şeker ve tuz gibi e, suda çözündüğünü varsayın. Çözünürlükler birbirinden farklı olduğu için e, sıcaklık etkisi çözünürlüğü etkilenen maddeyi çöktürme işlemi gibi düşünebilirsiniz. Yani burada buna örnek yok diyelim. Buradan cevabı B şıkkı olarak buluyoruz.
on ikinci sorumuz viskozite ile ilgili yukarıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Viskozite tanım olarak gençler sıvıların akmaya karşı gösterdiği dirence diyoruz. Tek tek değerlendirelim. Bir nolu, e, ifadeyi okursak bir sıvının akmaya karşı gösterdiği dirence viskozitedir. Doğru. İkinci ifadeye baktığımızda gliserinin viskozitesi sudan daha yüksektir diyor. E, sıvıların, e, viskozite değerleri var gençler. E, balın viskozitesi büyüktür, akışkanlığı azdır. Suyun viskozitesi, e, bala göre daha düşüktür. Gliserin de yine viskozitesi büyük olan maddelerden bir tanesi diye söyleyelim. Burada, e, sudan yüksektir dediği için buna da doğrudur diyebiliriz. E, gliserini tanımıyorsanız ya da hatırlamıyorsanız diğer maddelere geçersiniz ve cevabı bulmaya çalışırsınız. E, su ve balın viskozitesi aynıysa diyor suyun sıcaklığı daha yüksektir. Normalde su ve balın akışkanlığı aynı değil. E, aynı oluyorsa o zaman ne diyebiliriz gençler? E, ya suyun, e, gençler sıcaklığı düşürülmeli, e, ya da balın, e, sıcaklığı arttırılmalı ki viskozite değerleri eşit olsun. Yani bal biliyorsunuz akışkanlığı yavaş ama ısıttığım zaman, e, hızlı akmaya başlıyor. E, çünkü viskozite ile sıcaklık ters orantı. Sıcaklıkla viskozite azalır. Buna göre baktığımızda suyun sıcaklığı yüksektir değil düşüktür olması gerekir. E, burada yanlış olmuş. Yani üç kesinlikle yanlış. Tanecikler arası çekim kuvveti büyük olan sıvının viskozitesi büyüktür. Yani viskozite etkileyen, etkileyen maddelerden bir tanesi de tanecikler arası çekim kuvvetidir. Tanecikler birbirini çok çekiyorsa viskozitesi büyüktür. Bu da doğru bir ifade. Yine baktığımızda sıcaklık artıyor, viskozite azalır. Sıcaklıkla viskozite ters orantılı, doğru. Yani burada, e, üçüncü ifadenin yanlış olduğunu söylüyoruz. on üçüncü sorumuz asitlerle ilgili olarak verilen aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Pek çok asidimiz var. Hemen örnekle yazalım. H C L, C H üç C O H. Bazı asitlerimiz kuvvetli, bazıları zayıf. H N O üç, kezzap tuzu ve zat yağı çok fazla kullanıyoruz. Bu üçü kuvvetlidir. C H C O H de sirke asidi zayıftır. Yine C H F cam asitimiz var. E, ortak noktası nedir? Suda H artı oluşturmaları. E, oda sıcaklığında su çözeltilerinin pH'leri yediden küçüktür. Asitlerde pH yediden, e, küçüktür. Doğru. Su çözeltilerinde H iyon sayısı O H iyon sayısından fazladır diyor. Burada gençler asitlerde H O H'tan fazladır. Yani su çözeltide diye söyleyelim. E, bu da doğrudur. Karbonatlı bileşiklerle tepkimede tuz, karbondioksit ve H iki oluştururlar diyor. Asitler karbonatlarla tepkimeye girerler. Bakın hemen yazalım. H C L artı kalsiyum karbonat tepkimeye girdiğinde, e, kalsiyum klorür artı baktığım zaman karbondioksit ve, e, su açığa çıkar diye söyleyelim. Burada, e, karbondioksit, tuz ve H iki dediği için yanlış. H iki değil H iki O olurdu. Yani yanlış olmuş. Hidrojen gazı, e, gençler asitlerle metaller arasında, aktif metaller arasında çoğunlukla çıkıyor. O yüzden de bu yanlış bir ifade. Aktif metallerin tamamı asitlerle hidrojen gazı açığa çıkarır diyor. Aktif metal zaten direkt aklımıza hidrojen gazı gelecek.
Zatya ve kezzap kuvvetli asittir diyor. E yine Zatya H iki S O dört zaten yazmıştık. E, kezzap da H N O üç. Bunlar kuvvetli asittir diye söylüyor. Yani kuvvetli asit olarak sınıflandırılıyor yüzde yüz iyonlaştığı için. Cevabımız C şıkkı. on dört sorumuz yaygın günlük hayat kimyasallarıyla ilgili aşağıda verilen bilgilerin doğru ve yanlış olma durumları yanlarına tik işaretle belirtilmiş. Murat sınavda sorulan doğru yanlış sorusuna cevapların yanlarına tik işareti koyarak belirtmiştir. Buna göre Murat hangi soruyu yanlış cevaplandırmıştır diye soruyor. İfadeyi tek tek okursak sabunun yapısında suyu seven bölümü kuyruk, sevmeyen bölümü ise baş kısmıdır diyor. Gençler burada su seven hidrofil kısımdır. Yani baş kısmıdır. Burada kuyruk dediği için yanlış işaretleyecek ki o da yanlış işaretlemiş. Yani burada e, bunun cevabını doğru vermiş. Yapışmaz tencere tava yapımında halk arasındaki ismi teflon olan polimer polietilen tetraflalattır diyor. Burada gençler e, burada e, polietilen tereftalat değildir. Teflon tetrafloretilendir. Yani baktığımız zaman yanlış olmuş. Flor kelimesi geçmesi gerekir. Teflondaki e, tetraflordan geliyor. O yüzden bu yanlış olması gerekirdi. Burada iki yanlış yapmış. Yani cevabımız B şıkkı. Diğerini de okuduğumuzda e, doğru işaretlediğini anlıyoruz. Yani bunlar doğruymuş demek ki. Parfüm, saç boyası, saç jölesi, kozmetik malzemelere örnek gösterilebilir. Doğru. Konsantre olarak hazırlanan ve süspansiyon halinde bulunan ilaç formuna merhem denir diyor. Merhem değil, şu, e, şurup denir. Deterjan sabuna göre daha doğa dostu bir temizlik malzemesidir. Burada yine bu da yanlış. Sabun daha e, çevrecidir diye söylüyoruz. Yani cevabımız B şıkkı.
Kan gruplarını öğrenmek üzere tahlil yaptıran bir ailenin sonuçları aşağıda tabloda gösterilmiştir. Annenin kan grubu neymiş arkadaşlar? A grubu R H pozitif. Babanın kan grubu B R H negatif. Birinci çocuğun kan grubu sıfır R H negatif. Burada mesela nerede taranmış varsa o var. Burada taranmış var, A antijeni var demek. Taranmamış B antijeni yok gibi düşüneceksiniz. Taranmış D işte R H antijeni var gibi bakacaksınız olaya, sorulara. Bakalım şimdi. Burada arkadaşlar sıfır kan grubu çocuğun genotipi belli. sıfır, sıfır, küçük R, küçük R. Şimdi o zaman nedir? Baba zaten B, B, küçük R, küçük R. E sıfır, sıfır olduğu için anneden babadan birer sıfır alacak demek baba B sıfır. Aynı şekilde anne de nedir arkadaşlar? A sıfırdır. Ama anne nedir? Heterozigottur. Çünkü küçük R'nin birini anneden almış çocuk arkadaşlar. Küçük R'nin birini anneden almış. O yüzden küçük R olacak. Sonuçlara göre diyor bu çiftin ikinci çocuklarının A B R H pozitif yazalım. Negatif fark etmeyecek. A B R H pozitif kan grubuna sahip kız çocukların olma ihtimali aşağıdaki hangisi doğru verilmiştir? Şimdi bakalım gençler. Önce şu A sıfır ile B sıfırı bir çaprazlayalım. A sıfır ve B sıfırı çaprazlayalım. Ne olur buradan? A B, A sıfır, B sıfır, sıfır sıfır olur. A B olma ihtimali ne oldu? bir bölü dört çarpı. Şimdi R H pozitif olma ihtimaline bakalım. Büyük R, küçük R, küçük R, küçük R. Buradan ya büyük R, küçük R gelir ya küçük R, küçük R gelir. Pozitif olma ihtimali, negatif olma ihtimali de bir bölü iki çarpı bir de kız çocuğu olma ihtimali varmış. Çarpı bir bölü iki eşittir bir bölü on altı yani Edirne olur.
Tohumlu bitkilerde bulunan özelliklerden hangileri bütün açık ve kapalı tohum bitkilerde ortak olarak gözlenebilir? Meyve oluşturma demiş. Açık tohum bitkilerde meyve oluşuyor mu arkadaşlar? Hayır. Kozalak denen bir yapı var. O da meyve diye sayılmıyor. Kambiyum taşıma var. Tek çekirdekli bitkilerde kambiyum var mı? Yok. Ama iletim demetine sahip olma bütün tohumlu bitkilerde vardır. Yani ksilem ve floem dediğimiz yapılar, odun ve soyun boruları bütün nedir arkadaşlar? Tohum bitkilerde vardır. Sadece iletim demetinin durumları farklıdır. Kimisi kambiyumdan meydana gelir, kimisi ise direkt primer meristemden meydana gelir. Cevabımız yalnız üç yani Ceyhan olur. Yukarıda verilen hücre bölünmesi safhalarından hangileri kesinlikle diploid olduğu bilinen hücrelerin kromozomları bir hücrenin mayoz bölünmesine ait olduğu kesindir? Şimdi arkadaşlar mesela bakın burada üç tane kromozom var değil mi? Şimdi bu iki N eşittir altı kromozomlu bir hücrenin kesinlikle neyine aittir? Mayozuna aittir. Neresidir mayozun? Mayozun metafaz ikisidir. Ancak buraya baktığımızda bu iki N eşittir iki kromozomlu hücrenin iki N eşittir iki kromozomlu hücrenin neyi olabilir arkadaşlar? Mitozu olabilir. Veya iki N eşittir dört nolu kromozomun arkadaşlar anafaz ikisi olabilir. Dolayısıyla mitoz olabilir, mayoz olabilir. Kesin değil. Buna baktığımızda bu iki N eşittir iki kromozomlu hücrenin mitozunun metafazı olabilir. iki N eşittir dört kromozomlu hücrenin mayozunun metafaz ikisi olabilir. Bu da kesin değil. Buna baktığımızda arkadaşlar bu hücre iki N eşittir dört kromozom bir hücrenin mitozuna ait olabilir metafaz. iki N eşittir sekiz kromozom bir hücrenin arkadaşlar metafaz ikisine yani mayozuna ait olabilir. Bu da kesin mayoz diyemeyiz. Buna baktığımızda iki N eşittir beş olmaz. Bu beş, N eşittir beş. Yani bu hücre kesinlikle mayoz geçiriyor arkadaşlar. Tamam mı? Kesinlikle mayoz geçiyor. Yani iki N eşittir on kromozom bir hücrenin mayozunun metafaz ikisidir arkadaşlar. Çünkü tek sayıda bir kromozom bulunduğu için iki N eşittir beş kromozom bir hücre olmaz. Dolayısıyla olmaz. Mayoz olduğu için garanti mayoz diyeceği için bir bir var bir de beş var. Yani cevap Bursa, zor bir soru. Bir ekosistemde gerçekleşen karbon döngüsü aşağıda şeması edilmiştir. Bu şema ile ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Tüketici canlılar atmosferdeki karbondioksit gazını kullanamazlar demiş. Arkadaşlar doğru demiş. Biz karbondioksit gazını kullansaydık ototrof olurduk değil mi? Yanlış bir ifade. Atmosferdeki karbondioksit gazının besine katılması fotosentezle gerçekleşir demiş. E doğru demiş arkadaşlar. Bitkiler ne yapıyor? Bakın karbondioksit gazını alıyor ve fotosentez yaparak bunu besine çeviriyor. Üreticilerin karbon döngüsündeki etkinliği tüketici canlılardan daha azdır. Yani böyle bir azlık çokluk diye bir şey ifade edemeyiz. Her canlının üretici olsun tüketici olsun karbon döngüsü etkinliği belli seviyede vardır arkadaşlar. Dolayısıyla şu azdır bu çoktur demenin pek manası yok. Yanlış bir ifade. Yanlış soru için cevabımız arkadaşlar Ceyhan oluyor.
Yeterli substratın bulunduğu bir ortamda enzim derişimi arttıkça deney tüpünde gerçekleşen tepkime ile ilgili grafiklerden hangileri doğru olur? Substrat yeterli yani sınırsızsa enzim derişimi arttıkça reaksiyon hızı da gittikçe ne yapar arkadaşlar? Artar. Dolayısıyla cevabımız yalnız bir olur. Burada nedir arkadaşlar? Burada enzim sabittir. Yeterli şekilde artmıyor. Burada ise arkadaşlar substrat sabit. Substrat sabit olduğu için bir yerden sonra substrat tükeniyor. Cevabımız yalnız bir. Aşağıdaki şekilde monomer M maddesinin hücre zarından geçişi şeması verilmiş. Bakın çok yoğun M maddesi, az yoğun M maddesi. Hocam nerede anladınız? Bak üç tane M var. Burada ise altı tane M var. Dolayısıyla burası çok yoğun. Bu madde geçişi gerçekleşen bireyle ilgili. Bu hangisi madde geçiştir? Bu kolaylaştırılmış difüzyondur arkadaşlar. Kolaylaştırılmış difüzyondur. Eğer azdan çok olsaydı aktif taşıma derdik. Enerji harcanmaz diyor. Doğru söylüyor. Kolaylaşmış difüzyonda A T P harcanmaz. Prokaryot yapılı canlılarda olmaz diyor. Prokaryot yapılı canlılarda da ökaryot yapılı canlılarda da kolaylaşmış difüzyon arkadaşlar evrenseldir. Polisakkarit sentezi yapar diyor. Doğru diyor gençler. Ee, mesela bütün canlılar ne yapar arkadaşlar? Glikojen veya e, nişasta gibi moleküllerini veya hücre zarındaki polisakkarit moleküllerini üretebilme kabiliyetine sahiptir. Bütün canlıların nedir? Bir polisakkarit deposu veya yapısal molekülü vardır. Cevabımız dolayısıyla ne olur arkadaşlar? bir ve üç yani Denizli olur.